Bunlardan birincisi altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı yasada da belirtildiği gibi idarenin eylem ve işlemleriyle tutum ve davranışlarını hukuka, adalete ve insan haklarına dayalı olarak denetlemek, incelemek, araştırmak, idareye, idarecilere bu anlamda yol gösterici, rehberlik yapıcı tavsiye kararlarında bulunmak. Bunu yaparken de halkın avukatlığını yapmak, yani idare karşısında, çok güçlü idare karşısında zayıf olan insanımızın, halkın avukatlığını yapmak, idareyle insanımız arasında çıkan sorunlarda bir bakıma hakem görevi, arabuluculuk görevi, bir barış köprüsü görevi görerek idareyle insanımız arasındaki sorunları mahkemesiz, dostane bir şekilde çözmek. Biz bugün heyet olarak Kahramanmaraş'tayız. Dün geldik. Dünkü çalışmalarımızı önemli ölçüde tamamladık. Valilik, üniversitede konferansımızı verdik. Ardından Ticaret ve Sanayi Odası ve adliyeyi ziyaret ettik. Bugün de sizlerle beraber Kahramanmaraş'ın güzel çalışmalarını, Kahramanmaraş'ın sosyal, ekonomik, kültürel durumunu, Kahramanmaraş'ın Türkiye'de daha iyi yerlere gelmesi için neler yapıyorsunuz? Medya mensubu olarak gözlemleriniz neler? Bize neler önerirsiniz? Biz bu anlamda Ankara'da Kahramanmaraş'a nasıl destek olabiliriz? Bunları konuşacağız. Ardından belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Daha sonra adliyede, baronun organizasyonunda avukat arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Ardından da yine bu salonda sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, Kahramanmaraş'taki muhtarlarımızı, halkımızı bir araya getireceğiz. Vali, belediye başkanımız ve ilin diğer yöneticileri olacak. Halkımız serbest kürsü kuracağız, konuşacak. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ın sosyal, ekonomik, kültürel ve diğer açılardan bir bakıma fotoğrafını önümüze koymuş olacağız. Bizim tespit ettiğimiz alanlarda hangi bakanlığın yapması gereken neyse bizim açımızdan ilgili bakanlara, parlamentoya, Cumhurbaşkanı'na raporumuzu sunacağız.
Kamu Denetçiliği Kurumu'nun beş denetçisi, bir de baş denetçisi bulunmaktadır. İfade ettiğim gibi baş denetçiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu seçiyor. Denetçi arkadaşlarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu ve İnsan Hakları Komisyonu bir araya gelerek karma komisyon olarak seçiyor. Ben sizlere arkadaşlarımı takdim edeceğim ve kendilerine söz vereceğim. Hemen sağ başta Arif Dülger Beyefendi var. Yanında Yahya Akman Beyefendi var. Hemen sol tarafında Saadettin Kalkan Beyefendi var. Şairler Diyarı, şiirin, sanatın, edebiyatın Türkiye'de zirveye vardığı güzel insanlar diyarı Kahramanmaraş'ta bulunmaktan memnuniyet duyduğumuzu bir defa daha ifade ediyor. Sözü Arif Bey'e veriyorum. Arif Bey buyurun.
seksen beş Siyasal Bilimler Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde müfettişlik ve Vakıflar Meclis üyeliği yaptım. Daha sonra iki bin on altı yılında heyetimizle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından e, ombudsman olarak seçildim. Sayın Başkanımızın yaptığı görev bölümü çerçevesinde ben eğitim, öğretim, gençlik, spor, ekonomi, maliye, vergi ve kültür, sanat, turizm, ticaret alanlarında gelen başvuruları uzmanlarımızla birlikte değerlendirmekteyim. Başkanımızın ifade ettiği gibi şiir ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ta olmaktan ben de çok memnun oldum. Gerçekten bu, e, mutluluk verici bir olay. Sizleri böyle yakinen görmek, Kahramanmaraş'ın suyunu içmek, havasını solumak bizler için de önemli. Ben tekrar hepinize, e, hoş geldiniz diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben de herkese hayırlı sabahlar diliyorum. E, ismim Yahya Akman. Ben de e, hukukçuyum. İstanbul Hukuk mezunuyum. Bir müddet Şanlıurfa'da avukatlık yaptıktan sonra e, dört dönem Şanlıurfa Milletvekili olarak seçilme kısmet oldu. Milletvekilliği görevi bittikten sonra da e, daha önce hakkında çalışmalar yaptığımız Ombudsmanlık Kurumu'nda olmam uygun görüldü ve başkanımız da buradaki heyetle ve burada olmayan bazı arkadaşlarla beraber e, seçildik olarak, İnsan Hakları Kurumu'nun bir ferdi olarak e, Türkiye'nin dört bir tarafından aklınıza gelebilen her konuyla ilgili gelen başvurular konusunda olabildiğince vatandaşlarımızla devlet arasında e, çözümler üretmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, benim görev alanım adliye, mülkiye, harbiye diye kafiye ile başlayan, daha sonra sağlık, Çevre Şehircilik, Tarım Orman Bakanlığı gibi bakanlıklarının e, alanlarını ilgilendiren konularda vatandaşlar başvurduğu zaman e, bu başvurularını yasamızın öngördüğü altı aylık süre içerisinde inceleyerek gerekli şartları taşıyorsa, daha önce idareye başvurmuş, olumsuz cevap almış ise onun neticesinde e, idareyle temasa geçerek, bazen telefonla, bazen yazışmalar yoluyla e, irtibata geçerek çözmeye çalışıyoruz. Yani daha iyi, daha kaliteli, e, insanlarımızın daha müreffeh ve insan haklarına dayalı bir sistem içerisinde yaşaması için biz de bina içerisindeki birer tuğla olarak gayret sarf etmeye çalışıyoruz. Ben de Kahramanmaraş'ta olmuş olmaktan, sizlerle beraber olmuş olmaktan çok memnunum. E, ilk defa gelmiyorum Kahramanmaraş'a, komşu vilayetimiz zaten sayılır. Çok defa geldik gittik. Güzel insanları, çalışkan insanları olan, e, iftihar ettiğimiz, sevdiğimiz güzel bir memleket. Yani rahmetli Akif İnan abinin de ikinci memleketi gibi kabul ettiği bir memleket. Duygusal bağlarımızın da bu anlamda olduğu bir memleket. Ben de herkese afiyet olsun diyorum. Çalışmalarımızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Evet, Yahya Bey'e teşekkür ediyoruz. Saadettin Bey buyurun.
Benim adım Saadettin Kalkan. Ben de herkese merhaba diyorum. Ben de İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz seksen altı yılında. Mezun olduktan sonra yaklaşık yirmi üç yıl Mülki İdare Amirliği yaptım. Türkiye'nin hemen her bölgesinde vali yardımcılığı ve kaymakamlık görevinde bulundum. iki bin on yılında Parlamento Genel Sekreterliğine atandım. Bir müddet Parlamento Genel Sekreterliği yaptıktan sonra da iki bin on sekiz yılında kamu denetçiliğine seçilerek dört yıldır bu görevi yürütüyorum. Benim görev alanım, e, kamu personel rejimine ilişkin ihtilafların çözümüdür. Yani devlet dairelerinde, e, çalışan memur arkadaşlarımızın ve vatandaşlarımızın bu esnada, e, karşılaştıkları sorunları, e, çözmek ve, e, tavsiyelerde bulunmaktır. Benim Kahramanmaraş'taki, e, bu gelişimdeki çok özel bir durum da var. Beni son derece mutlu eden, e, gururlandıran daha doğrusu. E, ben İzmitliyim ve İzmit İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İzmit İmam Hatip Lisesi'nin kurucu müdürlerinden Mustafa Sıddık Uslu hocamız, e, yetmişli yıllarda emekli olduktan sonra buraya yerleşti. Yaklaşık kırk yıldır ilk defa burada olduğunu öğrendim. E, adresini buldum. Dün akşam yirmi dört Kasım'ın da özel bir, e, anına denk geldi ve kendisini evinde ziyaret ettim. E, çok özel bir insandı ve aynı özel durumunu korumaya devam ediyor bu, bu yaşına rağmen. Benim için özel bir an oldu Kahramanmaraş için geldiğimden dolayı.
E, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Hepsi üst üste ve bana e, nasip oldu. E, burada bulunmaktan da e, özel bir mutluluk duyduğumu size söyleyebilirim. İnşallah çalışmamızda güzel sonuçlar verir diye düşünüyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Saadettin Bey'e de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, beş denetçi arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Üç denetçi arkadaşımızla burada birlikteyiz. İki denetçi arkadaşımızın farklı görevleri olduğu için bu toplantıya iştirak edemediler. Fatma Benli Hanımefendi ve Özlem Celile Tunçak Hanımefendi de sizlere selamları var. Bütün konuşan arkadaşlarımız Kahramanmaraş'la bir bağlantı kurdular. Saadettin Bey hocasından, Yahya Bey Akif İnan'dan, ee, Sayın şairimiz şiirden irtibat kurdu.
Akif Hanım
Ben de Trabzonluyum. Trabzon'un en büyük caddesi, en işlek caddesi Kahramanmaraş Caddesi'dir. Burada da Trabzon Caddesi'ni görmekten memnun olduğumu ifade ediyorum.
kardeş şehir efendim zaten. Kardeş şehiriz zaten.
Evet, ayrıca kardeş şehir. Trabzon'da niçin en büyük cadde Kahramanmaraş Caddesi'dir? Kahramanmaraş'ın Anadolu'nun işgal edildiği dönemde bağımsızlık mücadelesini veren ilk şehir olması sebebiyle, hiçbir yerden yardım almadan bu mücadeleyi başlatması sebebiyle o dönem Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti Kahramanmaraş'ın bu hassasiyeti ve duyarlılığına karşı Trabzon'daki en büyük caddenin ismini Trabzon Caddesi koymuştur. Bunu da memnuniyetle ifade etmek istiyorum.
Bir de Saçaklızadeler var efendim e, geçmiş dönemde. bin beş yüz yıllarda Saçaklızadelerle bir bağımız var.
Detaya girmiyorum. Çok güzellikler var. Maraşlı hocaların Trabzon'un maneviyatı üzerinde katkısı var. Onu Oflu ve Çaykaralı hocalar bütün Türkiye genelinde sürdürmüş. Bunlara girmek istemiyoruz. Evet, efendim söz sizin. Buyurun. Sizi dinleyeceğiz. Sorularınız varsa onları cevaplandırmaya çalışacağız. Teklif ve önerileriniz varsa onları alacağız. Söz alan arkadaşımız tabii adını, soyadını ve hangi medya adına konuştuğunu ifade ederse memnun olurum. Buyurun efendim.
Maraş'ta olmanızdan biz de mutlu olduk. Her şeyden önce e, Maraş'ta e, sizle ilgili bir e, şikayet veyahut da bir istek oldu mu bugüne kadar? Çünkü e, isim olarak biliniyorsunuz ama çok şikayetlerin size ulaşıp ulaşmadığını ben bu konuda öğrenmek istiyorum. Buradan bir başlayalım istedim.
Ee, arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinden olduğu gibi Maraş'tan da bize çok sayıda başvuru geliyor. Her konuda. Belediyelerle ilgili, valilikle, kaymakamlıklarla, eğitimle, sağlıkla her konuda şikayet geliyor.
Pardon, araya girebilir miyim? Bu şikayetleri nasıl size ulaştırabilirler? O, o konuda da bir açarsanız efendim.
Her türlü yoldan. Mektup, faks, mail yoluyla veya en kolayı veya bizim önerdiğimiz w w w nokta ombudsman nokta gov nokta t r'ye girersiniz. Önünüze çıkan tabloları işaretlersiniz. Kimin derdi, sıkıntısı ne varsa aktarırsanız altına T C'nizi, imza, Türkiye Cumhuriyeti kimliğinizi yazıp imzanızı koyarsanız bize ulaşmış olur. Çok kolay yani. Türkiye'de en kolay başvuru alan kurumuz. Harç parası, pulu parası, başvuru parası, herhangi bir şekil şartı yok.
Maraş'ta müracaat oldu mu şimdiye kadar efendim?
Çok.
Hangi konularda özellikle?
<laughs> Her konuda. Ön, yani şöyle dönem dönem değişiyor. Mesela bazen yerel yönetimlerden yıllara göre değişiyor. Yerel yönetimlerden, bazen eğitim birinci sırada yer alıyor. Bazen kamu görevlileri birinci sırada. Ama bunların detayını, e, yıllara göre detayını biz size aktaralım. Mesela Arif Bey'in ilgilendiği konuyla ilgili hemen notunu çıkarmış. Maraş'tan bize eğitimle ilgili iki bin yirmi yılında, yani okullar salgın sebebiyle kapalıken otuz dokuz başvuru olmuş. Sadece eğitimle ilgili. Ee, iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi bir sadece eğitimle ilgili. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye ortalaması düşünüldüğünde kamu denetçiliğine başvurulan Maraş bu ortalamanın altında. Yani memnuniyeti yüksek bir şehir bizim açımızdan.
Ya da ulaşamıyorlar.
Biz memnuniyeti <laughs> çok yüksek bir şehir olarak, yani sorunlarını Kahramanmaraş kendi sorunlarını kendi içerisinde çözme kabiliyeti olan, başka şeye ihtiyaç duymadan kendi yolunu açan bir şehir.
Bu da güzel.
Bizim gördüğümüz kamu denetçiliği kurumu açısından böyle görüyoruz. Evet. Bugüne kadar Kahramanmaraş'tan bize intikal eden başvuru sayısı iki bin sekiz yüz. Çok fazla bir şey değil. İfade ettiğim gibi Kahramanmaraşlıların kendi sorunlarını kendi yöntemleriyle, e, yani ticaret ve sanayi konusunda, eğitim konusunda olduğu gibi biz bundan memnun oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Kısa bir soru sormak istiyorum. Kahramanmaraş belediyelerinden, bilhassa büyükşehirden şikayet geldi mi? Geldiyse hangi konularda geliyor?
Arkadaşlar, şunu ifade edeyim. Elbette Kahramanmaraş'taki bütün belediyelerden olduğu gibi e, Büyükşehir Belediyesi'nden de şikayetler geldi. Bunların bir kısmı belediyede çalışan personelle ilgili ağırlıklı olarak, diğer bir kısmı e, yol ve otobüslerle ilgili. Genel olarak bunları söylüyorum ama soruları not alıyoruz. Bunları detaylı olarak yazılı sizlere ileteceğiz. Şimdilik bununla iktifa edelim. Çünkü şundan çok memnunum. Bakıyorum, yani elliye yakın arkadaş var burada. Doğrusu yani Anadolu'nun bir şehrinde bu kadar canlı bir medya olması, canlı medya mensuplarının olması bizi memnun ediyor. Siz sesinizi ne kadar gür çıkarırsanız, sorunlara ne kadar parmak basarsanız sorunlar o kadar kolay çözülür.
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Haber var Mustafa Alyas. Kamu Denetçiliği Kurumu denince Kahramanmaraş'ta sokağa çıksak zannedersem e, bilinirliğin, bilinirliğiniz yüzde üç, yüzde beştir. Belki de şikayetlerin az olması bu, buna da bağlayabiliriz. E, Kahramanmaraş'ta bu zamana kadar Kamu Denetçiliği Kurumu ne gibi çalışmalar yaptı e, ve kendini tanıtabildi mi? Ben baktığım zaman bunu göremiyorum. Şikayetlerin az olması da bundandır. Kahramanmaraş kendine yeten bir şehir. Her şeyiyle kendine yeten bir şehir ama bu kabı kırmak için de uğraşan bir şehir. Bu konuda da Kamu Denetçiliği Kurumu'na da çok fazla e, önem ve yük düştüğünün farkındayım, bilincindeyim ama bu zamana kadar Kamu Denetçiliği Kurumu'nun da Kahramanmaraş'ta olmadığını düşünüyorum. Gelen şikayetlerden de bu kendisini belli ediyor. Bundan sonra ne gibi çalışmalar yapacaksınız kendinizi tanıtmak için diyeyim.
Evet, teşekkür ediyorum. Mustafa Bey, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, şunu memnuniyetle ifade edeyim. Türkiye'de son yıllarda her alanda özellikle kamu hizmetlerinin hem kalitesi arttı, hem çeşitlendi, hem de niteliği arttı. İster bunu ulaşım alanında alın, karayolu, demiryolu, havayolu, diğer e, ulaşım vasıtaları hem zenginleşti, gelişti, insanımızın imkanı arttı. Sağlık alanında bakıldığında e, şehir hastaneleri yapılıyor, doktor sayısı, hemşire sayısı, yardımcı bakım elemanı sayısı arttı. Eğitimde bir milyon üzerinde öğretmenimiz var. Okulların fiziki mekanları güzelleşti. Her alanda bu hizmetler arttı. Şimdi bu hizmetler artarken kamunun sunduğu bu hizmetler karşısında vatandaşın herhangi bir memnuniyetsizliği varsa, kişi şikayeti varsa veya talebi varsa veya hakkının ihlal edildiği kanaatine varıyorsa buna ilişkin hak arama mekanizmaları da Türkiye'de çoğaldı. Alabildiğine arttı.
Geçen hafta çarşamba günü Türkiye'de şikayet dinleyen kurumların başkanlarıyla bir araya geldik. on beş kurum var Türkiye'de şikayet dinleyen. Bunlardan bir tanesi de Kamu Denetçiliği Kurumu. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun tarihi çok yeni. Sözümün başında ifade ettim. Bizim çalışma alanımız farklı tabii. Biz bize intikal eden şikayetleri mahkeme gibi dosya açıyoruz. İlgili idareden bilgi belge talep ediyoruz. İhtiyaç olursa şahit dinliyoruz. Gerek duyulursa bilirkişi incelemesi yaptırıyoruz. Müracaatçıyı dinliyoruz, şikayet edileni dinliyoruz. Ama bunların hepsini altı ay içerisinde yapıp karar veriyoruz. Çünkü kanunumuzda en geç altı ay içerisinde karar verir diyor. Bu bak çok kolay başvuru alıyoruz. Başvurulardan harç parası, pul parası, başvuru parası almıyoruz. Hepsini kendimiz karşılıyoruz. Üçüncüsü de hani adalete hızlı erişim önemlidir. altı ayda karar veriyoruz. Şikayet mekanizmalarından halkın en fazla bildiği, hepinizin tahmin edeceği gibi CİMER. Geçen haftaki toplantıda CİMER Başkanı'nı dinledik. iki bin yirmi bir yılının Kasım ayının on beşine kadar CİMER'e bir tahminde bulunun, ne kadar başvuru olmuş olabilir? İçinizden bir rakam geçin. Çünkü ben duyunca şaşırdım. altı milyon başvuru gitmiş. Yani Türkiye'de on sekiz yaşın üstündeki nüfusun yüzde onu CİMER'e başvurmuş. Valiliklerde ve kaymakamlıklarda açık kapı masaları var. bir milyon kişi de buralara başvurmuş. Hani Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu veyahut da Kişisel Verileri Koruma Kurulu gibi bu kurula yapılan müracaatlar hariç. Evet, bunlar içerisinde biz çok fazla bilinmiyoruz ama Maraş'ta tanınırlık oranımız o kadar düşük değil. Bizim yaptığımız ankette yüzde otuz beş kırkları buluyor Maraş'ta tanınırlığımız. Ay, hangi işi yaptığımız, nasıl çalıştığımız biliniyor mu? Bilinmiyor. Yeteri kadar bilinmiyor. İşte biz de gelerek dün başta üniversite olmak üzere bahsettiğim kurumlarda anlattık Kamu Denetçiliği Kurumu'nu. Veya sizler aracılığıyla anlatıyoruz. Siz medyanız, kullandığınız araçlar vasıtasıyla bizi duyuracaksınız. En büyük paydaşımız barolar ve sivil toplum örgütleri, medya mensupları. Neticede biz bir kamu kurumuyuz. Vatandaş idareyle başı derde düştüğünde bizi arayıp buluyor.
Ama en çok bilinen yol dediğim gibi ya CİMER veya mahkemelere gitmek. Bizim kurum dünyada da Türkiye'de yeni bir kurum olduğu için Mustafa Bey sizler aracılığıyla tanınacağız. Bize yapılan başvurular da az değil arkadaşlar. Geçen yıl doksan bin başvuru aldık. Bakın her birine dosya açılıyor, inceleniyor, bilgi belge isteniyor, karar öyle veriliyor.
Başkanım yaptırım.
Toplam personel sayımızda yani çaycısı, güvenlikçisi, uzmanı, denetçisi hepsi iki yüz yetmiş beş. Buyurun efendim.
Maraş Takip Yadigar Jira. Efendim?
Mikrofona biraz daha yaklaşır mısınız hanımefendi?
Maraş Takip Yadigar Jira, e, memleketimize hoş geldiniz. E, benim sorum e, genel olarak soracağım. Bugüne kadar e, yapılan, e, size gelen şikayetlerde, bunlarda e, kaçta kaçına cevap geldi, verildi ve kaçta kaçı sizden bu şekilde memnun kaldı? Hani kimse fazla tanımıyor, tanınmak için diyorsunuz ama iller arasında bölge bölge şubeleşmeyi veya böyle bir şey düşündünüz mü kurmayı? Teşekkür ederim.
Burada var, detayına girmeyeceğim. Ee, şöyle, Kamu Denetçiliği Kurumu'nun merkezi Ankara'da. İllerde büro açma imkanımız var. Yasada düzenlenmiş. Biz sadece İstanbul'da büro açtık. Çünkü İstanbul dünyanın başkenti ve Türkiye'nin nüfusunun hemen hemen dörtte birinin olduğu bir şehir. Diğer illerde temsilcilik açmıyoruz. Sebebi şu, bize yapılan başvuruların yüzde doksanı zaten elektronik ortamda geliyor. Şimdi her ilde veya Türkiye'nin yarısında şube açmak, temsilcilik, büro açmak ayrı bir külfet gerektiriyor. Hem de yani orada koyduğumuz eleman tecrübesi, deneyimi, birikimi, uzmanlığı bütün konular için yeterli değil. Ama şikayetler merkezi sistemle, yani elektronik ortamda bize ulaştığı için Türkiye'nin en kaliteli, en vasıflı, alanındaki en iyi uzmanlarla çalışıyoruz. Bu açıdan merkezde sadece Ankara'da bulunmamızın bugüne kadar bir zararını görmedik. Ee, ihtiyaç da duymuyoruz şimdilik. Başka ülkelerde bölge temsilcilikleri var mı? Var. İleride olabilir mi? Olabilir. Ama şu anda çalıştığımız metot bizim çalışmalarımıza bir aksaklık getirmiyor. Çünkü her türlü yolla bize ulaşıla, ulaşılabiliyor.
Diğer sorum e, bugüne kadar yapılan e, çalışmalarda kaçta kaçlar?
Onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, dünyadaki bütün ombudsmanlıkların temel sıkıntısı şu. Kaliteli başvuru alıp alamamak. Finlandiya Ombudsmanlığında da aynı sıkıntı var. Fransa Ombudsmanlığında da, Türkiye Ombudsmanlığında da aynı sıkıntı var. Şimdi CİMER'e veya diğer e, şikayet dinleyen kurumlara her türlü dert iletiliyor. CİMER'e mesela ne? Eşiyle kavga ediyor, CİMER'e yazıyor. Veyahut da belediye otobüsüne biniyor, şoförle tartışıyor, CİMER'e yazıyor. Okulda çocuğunun sıkıntısını öğretmenden şikayet CİMER'e veya valiyle böyle her şeyi yazabiliyor. CİMER'in işleyişi de şöyle. CİMER'e giden bu şikayeti CİMER elektronik ortamda kim şikayet edilmişse ona gönderiyor. Tapu müdürü şikayet edilmişse ona <laughs> gönderiyor, belediye başkanı. İşleyişi bu. Çok az personelle teknolojiden faydalanarak yani altı, altı milyon şikayeti elli kişiyle çevirebiliyor. Niçin? Çünkü şikayete e, yön veriyor, yönlendiriyor. Ama bizim kurum şikayeti alıyor, buna dosya açıyor, kayda geçiriyor, bilgi belge düzenliyor. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var mı? Anayasa Mahkemesi'nin kararı var mı? Yargıtay'ın, Danıştay'ın kararı var mı? Bunlara bakıp ondan sonra vakayı değerlendiriyor. Yani bir bakıma mahkeme gibi inceleme yapıyor. Ne oluyor mesela? Bize şöyle, mesela Finlandiya Ombudsmanlığı'na yapılan başvuruların ancak yüzde sekizi kabul edilebilirlik durumunda. İspanya Ombudsmanlığı'na yapılan başvuruların yüzde yirmisi Ombudsmanlığın görev alanına giriyor. Biz bütün gayretlerimizle Türkiye'de bunu yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara çıkardık. Sistemde bazı sorular sorduk veyahut da diyaloglar kurarak bunu yirmi beş otuza. Mesela sizin belediyeyle bir imar söylüyorum. Mesela e, Karadeniz yöresinin insanı biraz daha girişken, hatta pervasızlık derecesini bile ilerletiyor girişkenliğinde. O da ne oluyor? Belki talepleri konusunda daha ısrarcı oluyor. Ama ben Trabzon'dan biliyorum. Mesela bizim köy yollarımız Maraş'ın köy yolları kadar iyi değil. Her ilin yani problemi var. Ama sizin basın mensubu olarak bunu siyasetçilerden veya yetkililerden istemek en doğal hakkınız. İsteyeceksiniz. Talep en masum, en güzel husustur. Üçüncüsü, bu bahsettiğiniz yani e, Maraş'ın her ilin kendi içinde çekişmesi vardır. Bu normaldir. Çekişme makul sınırlar içerisinde kaldığı zaman o ile enerji verir. Burada önemli olan hakaret etmeden veya birbirini karalamadan bu çekişmeyi, yarışmayı, çekişmeyi bir yarışmaya dönüştürmektir. Bundan fazla alınmayın. Yeter ki makul sınırlar içerisinde olsun. Yolsuzluk konusunda Türkiye'de bu anlamda görev yapan savcılar var. Bazı konularda veya yetkililerle ilgili idari makamların izni gerekiyor soruşturma için. Yetkili makamlar izin vermediği takdirde yargıya başvurulabiliyor o konuda. Eğer sizin de böyle bir konunuz varsa, yetkili makamlar soruşturma izni vermiyorsa ilgililer mutlaka yargıya başvursunlar. Yargı gerekeni yapıyor. Bize de intikal eden konular oluyor. Ama altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı kanunla bizim görev alanımız sınırlı. Teşekkür ediyorum.